Ne diyeceğim? Sen beni buradan çıkar. Ben de...
Ananı yatakta sikiyim.
Söz mü?
Söz.
Özünden dönen huysuz gibi olsun mu?
Orospu çocuk.
Olsun.
Ayakları onunki gibi pis koksun mu?
Şimdi
Allah! Gelsin dolmalar. Hop! Ah!
Ne yaptın uzun?
Dolmalar nerede? Ne yiyeceğiz bu çukurda?
Yarrak.
Aa! Yaşa uzun. Uzun.
Senin babanın yanına gelinlikte geleyim de senin babanı...
Kısa sürede dönerim.
Keloğlan senin...
Ananı papatya tarlalarında seviyor sevmiyor. Orospu.
Sana yardım edene sırt dönmem uzun. Hem bak sana yaprak sarma bile getirdim.
Yaşa Keloğlan!
İple falan uğraşacağıma sonra bir... Bak ne diyeceğim.